Şanlıurfa'da beş Şubat'ta düzenlenen Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısında ulaşım ücretlerinde artış kararı alındı. Toplantıda şehir içi otobüs ve minibüs bilet fiyatlarına zam yapılmasına karar verildi. Artan yakıt, yedek parça ve personel giderlerinden dolayı ekonomik olarak zorlanan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Ulaşım Koordinasyon Merkezi kararıyla şehir içi toplu taşıma ücretlerine zam yaptı. Yapılan toplantıda toplu taşıma ücretlerine yüzde yirmi beş zam yapılması kararı alındı. Buna göre on dört lira olan tam bileti on yedi buçuk liraya yükseldi. sekiz lira olan öğrenci ücretleri ise on liraya çıktı. Zamlar yarından itibaren yürürlüğe girecek.